İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler herkese, İndirim Fırsatları kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan. Bugün A yüz birin on Temmuz Perşembe raflarda yerini alacak aktüel ürünlerini beraber inceleyeceğiz. Efendim ahşap kuplu emaye sosluk bir litre yüz doksan dokuz lira on altı santim. Paşabahçe Generation salata kasesi doksan dokuz elli. Paşabahçe kayık tabak ikili on yedi santim uzunlukta modern sunum tabağı diye geçiyor seksen iki elli. Paşabahçe Louisa meşrubat bardağı altılısı yüz kırk dokuz lira. Donut matara var efendim. Donut şeklinde üç yüz seksen mililitre çocuklar için hem eğlenceli hem renkli. Şu görseldeki üç renk gelecek. Adet fiyatı yüz doksan dokuz lira. Sinbo ışıklı otomatik baharat ve tuz öğütücü efendim. Paslanmaz çelikten tek elle çalışıyor ve dört tane pille çalışıyormuş. iki yüz elli beş lira fiyatı. Borosilikat kase var efendim, üçlü üç adet üç yüz elli mililitre hepsi ısıya dayanıklı cam kase yüz yirmi dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat kupa set geliyor efendim, iki kupa iki tane de bambu tabak geliyor yüz kırk dokuz lira. Borosilikat cam cezve geliyor efendim üç yüz elli mililitre şeffaf, e, ocağa dayanıklı cezve elli dokuz elli fiyatı. Yine borosilikat tuzluk var ikili cam gövde doksan dokuz elli ikilinin fiyatı. Kristal tepsi geliyor efendim, hem bir oval olanı var hem kare olanı var, kırk dokuz elli adet fiyatı. Yapışmaz buzluk geliyor efendim otuz dört elli adet fiyatı. Silikon muffin kalıbı geliyor altılı, esnek yapısıyla muffin veya cupcake pişirmek için ideal yazmışlar, kırk dokuz lira. Saklama kabı geliyor yüz elli mililitre için, renkli kapakları var, küçük porsiyonlar için saklama kabı diye geçiyor. Adet fiyatı beş elli. Yani bugüne kadar okuduğum kataloglardaki en ucuz aktüel ürün. üç bölmeli organizer geliyor efendim. Mutfak ya da banyo çekmeceleri için düzenleyici. Ben bunu, e, benim boya kalemlerim var. Boyama yapıyorum ben, resim. E, onun için kullandım. altmış dokuz elli fiyatı. Tencere kapağı düzenleyici var efendim. kırk beş lira adet fiyatı. Ev ve banyo aksesuarları var efendim. Çeşitli askılık, sabunluk, tel raflardan oluşan as-, aksesuarlar. Adet fiyatı yüz on dokuz lira. Profesyonel mutfak makası var efendim. Ee, kemik keser varmış, fındık kırar varmış, balık temizliyormuş ve, e, kapak açıyormuş. Hepsini de zaten göster-, görselde göstermişler. İşte ceviz fındık kabuğu, kestane kes çiziyormuş bıçağı, e, balık kazıyormuş. Yani bu makasta yok yok kerameti bitmiyor. doksan dokuz elli adet fiyatı. Kiwi'nin overlock makinesi geliyor efendim. dört iplikli on üç dikiş tipi varmış. Evde profesyonel dikiş için ideal, iki yıl garantili, beş bin dört yüz doksan dokuz lira. Range Liquid elektronik süpürge var efendim. Elektronik ayarlanabilir vakum gücü varmış. dokuz yüz wattmış. iki buçuk litre toz haznesi var. Bu da tabii ki iki yıl garantili. iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kiwi'nin koltuk ve halı yıkama makinesi var. Yani Kiwi makinelerin dışını çok güzel yapıyor. Yani makinelerin harika görselleri var efendim. Koltuk, halı, döşeme temizliği için yapılmış bu.
Ee, bir buçuk litre temiz su haznesi varmış. yedi yüz mililitre de kirli su haznesi varmış. iki yıl garantiliymiş. üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Pierre Cardin masaj aleti on başlıklı sıcak soğuk modluymuş. Ben bunu bilmiyordum. Bu sıcak nasıl çalışabilir ki? Derin doku masajı varmış. iki yıl garantiliymiş. Efendim bu yeni çıkan bir ürün. Birçok markanın var. Bende Decathlon'un var. Ee, gerçekten bacak ağrıları, baş ağrılarını anında, yani anında dindiriyor. Çünkü ağrıları dindiren en önemli husus kan dolaşımıymış. Hatta bir rivayet, yani söylentilere göre işte yüzdeki kırışıklıkları da kan dolaşımını hızlandırarak geçirebiliriz. Saç dökülmesini kafa derisinde kan dolaşımını hızlandırarak durdurabiliriz. Yani kan dolaşımı çok çok e, önemli. Hatta en fazla kan dolaşımını zaten sporla yapıyormuşuz. Ben o kadar memnunum ki bu üründen ve her zaman yatağımın yanı başında uyumadan önce illa kullanıyorum. Fiyatı da çok uygun Pierre Cardin olmasına rağmen bin iki yüz doksan dokuz lira. Ben üç bin liraya almıştım Decathlon'dan. Şimdi daha pahalı hatta yani. Efendim Sinbo'nun Türk kahve makinesi geliyor. dört fincan kapasiteli, susuz çalışmaz. Tabii ki susuz çalışmaz. Bunu niye yazmışlar anlamadım. Taşma önleyiciymiş. iki yıl garantili, iki yüz yetmiş dokuz lira. Vestel şarj edilebilir Mix and Go var efendim. Şarjlı blender bu. Taşıma kapaklı, kablosuz kullanım, iki yıl garantili. Biliyorsunuz taze ürün yemek artık çok böyle, e, popüler oldu. Bunun fiyatı bu arada dokuz yüz doksan dokuz lira. Yani keten tohumu, tohumunu bile şöyle diyorlar. E, blenderdan çekip öyle kullanın ki hem vücut sindirebilirsin hem faydasından tamamıyla, e, kazanım elde edin diye. Bu taze yeme Avrupa'da çok artık meşhur. İnsanlar çantalarına meyvelerini, sebzelerini, sütlerini alıyor. Dışarıda o an onu mikserden geçirip o an tüketiyor. Bu önemliymiş. Ben bilmiyorum ama böyle bir şey duymuştum. Efendim Kiwi'nin şarjlı masa vantilatörü var. Hep üç kademe hızı varmış. üç yüz yetmiş dokuz liraymış. Arzum'un Starry El Blender seti var efendim. dokuz yüz watt çırpıcı, doğrayıcı ve blender başlığıyla üçü bir arada set diye geçiyor. bin yedi yüz doksan dokuz lira. Aprilla'nın saç düzleştiricisi var efendim. Geniş plakalı seramik kaplama dört yüz doksan dokuz lira. Sinbo'nun yağ ölçer fonksiyonlu akıllı Bluetooth tartısı var efendim. on üç farklı vücut analizi özelliği yapılabiliyor. E, telefonla uyumlu bilgileri telefona aktarıyor. yüz seksen kiloya kadar da taşıma kapasitesi varmış. üç yüz kırk dokuz lira. Sinbo'nun elektrikli çay makinesi var efendim. bin yüz doksan dokuz lira. Bebek lastikli pamuklu penye çarşaf var efendim. yetmişe yüz kırk santim ebatında yüzde yüz pamuk, yumuşak ve esnek yüz doksan dokuz lira. Bebek baskılı pike var efendim. yüz santime yüz otuz santim ebatında yüz doksan dokuz lira. Sofra bezi var efendim yüz kırka yüz kırk santim ebatında kare masa örtüsü klasik desenli elli dokuz elli. Bebek nevresim takımı var efendim yüze yüz elli santim ebatında, yastığı da var otuz beşe kırk beş ebatında üç yüz yetmiş dokuz lira. Pierre Cardin bebek yastığı var efendim otuz beşe kırk beş santim ebatında. Bebekler için uygun dolgu ve, e, kumaşı varmış doksan dokuz elli adet fiyatı.
P V C masa örtüsü var efendim. Bunun da oranları yüz kırka yüz kırk santim ebatında, silinebilir, su geçirmez yüzeyi var. doksan dokuz elli fiyatı. Tüy toplayıcı roller var. Bu da elli dokuz elli. Vakumlu poşet set var efendim, üçlü. iki adeti seksene yüz, bir adeti elli beşe doksan, e, yüz on dokuz lira. E, kız ve erkek çocuk patik çorap var efendim. Burada yaşlar yazıyor. Her yaş için ayrı var. bir üç, dört altı gibi. E, üçlünün fiyatı otuz beş lira. Godwest siyah cam ankastre set var efendim. Üçlü fırın ocak dambuz, dablumbazdan oluşuyor. E, yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. S E G markasının inox bulaşık makinesi var. on iki kişilik yıkama kapasitesi var. altı programlı leke tutmayan inox gövdesi var. L E D ekranlı on bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yine aynı markanın Silver çamaşır makinesi var. dokuz kilogram yıkıyor. on beş programlı bin devirli on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. S E G'in yine No Frost buzdolabı var. Toplam hacmi dört yüz yetmiş bir litre. Inox görünümlü elli iki kiloymuş. on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Toshiba'nın elli beş inçlik dört K Android televizyonu on beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. High Level'in kırk üç inçlik dört K Ultra H D televizyonuysa dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. iMickey Prime'ın iki Lite akıllı saati var efendim. Adet fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Piranha'nın, e, klavye ve mouse seti var efendim. Birçok özelliği var. Özellikleri yazıyor. Dilerseniz okuyabilirsiniz durdurup. E, altı yüz kırk dokuz lira. Piranha'nın, e, power bank'i var efendim. üç yüz doksan dokuz lira. E, SanDisk'in yüz yirmi sekiz gigabayt oldukça yüksek U S B flash belleği var efendim. üç yüz altmış dokuz lira. Yine iMickey'nin seyahat şarj, e, kiti var efendim. Bu da yüz doksan dokuz lira. M G S markasının kablolu kulaklığı var. Böyle rengarenk şekilleri var. Sevimli tasarımlı, kablolu, mikrofonlu farklı renk seçenekleri olacak ve çok ucuz, otuz dokuz elli. Şimdi araçlar için ürünlere geçtik efendim. Piranha'nın oto ön cam güneşliği var efendim. yetmiş dokuz elli adet fiyatı. Bunu ilk defa görüyorum. Metalize oto direksiyon güneşliğiymiş bu da. Direksiyonu sıcaktan korunmuş, kolay takılırmış. Evet, bazen gerçekten araca bindiğinde, güneşte kaldığında ateş gibi, yani dokunmak mümkün değil. Bunun fiyatı doksan dokuz elli. Bu markanın ismini okuyamıyorum ama bütün araç ürünleri bu markadan geliyor. Kaze diyeyim. Kumandalı ikili led var. Renkli ışıklarla gece aydınlatması ve uzaktan kumandalıymış. dört yüz elli dokuz lira. E, bagaj veya araç içi şık kullanışlı ışık var. Task L E D diye geçiyor. yüz elli dokuz lira. Süper emici akıllı sünger var efendim. Araba, e, kurulama için etkili sünger. Emiciliği yüksekmiş. kırk beş lira. E, çift U S B'li soğutucu fan var efendim. Araç içi serinletici fan. iki yüz kırk dokuz lira. Efendim Piranha'nın Bluetooth Aracında Bluetooth ve müzik keyfi için kullanılan küçük bir aparatı varmış. İnanın hiçbir bilgim yok. yüz kırk dokuz lira. Oto cam yüzey ve gövde su, e, süzücü var efendim. Araç camı ve yüzey temizliği için pratik aparat diye geçiyor. seksen beş lira. En sevdiğim ürün, inşallah yakalayıp alacağım. Oto ön cam şemsiyesi güneşlik, yayılır kapalır sistemli cam güvenliği ve güneşliği, güçlü koruma üç yüz altmış dokuz lira. Oto CarPlay Multimedya var. Araç içi ekranlı multimedya sistemi Apple CarPlay'de uyumluymuş, iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Yine Premium alüminyum sibop kapağı seti var efendim. Lastiklerle şık ve dayanıklı sibop kapakları yetmiş dokuz elli dört adetin fiyatı. Piranha'nın kablosuz dijital hava kompresörü efendim. Araçların lastiğini şişiriyor. Dijital ekran, ekranlı. Çok güzel bir ürün. Herkes de görüyorum artık. dokuz yüz doksan dokuz lira. Aprila'nın fare ve böcek kovucu var. Ultrasonik sistemli, kimyasal içermez. iki yüz kırk dokuz lira. Yine aynı markanın sinek öldürücüsü var. Elektrikli sinek öldürücüsü sessiz çalışır. Evet, biz aldık, sessiz çalışıyor. Yani benim annemle abim almış. Ben kullanmıyorum. Ee, çok kötü bir ürün. Yani bir adet sinek öldürmedi, inanın. Belki biz aşağı koyuyoruz diye. Yani yukarıda yer yok. Ama ben bunu söyleyeyim. Yani böyle televizyonun sehpasına koyduk. Hiç yani bir böcek öldürmedi. Bizim kedimiz biraz tombul olduğu için o öldürmüyor. Eskiden o sineklerden bizi koruyordu. O bile bundan daha iyi yani. Hantal kedimiz bile bundan daha iyi çalışıyor. Bunun fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Efendim solar aydınlatma sistemi var. Güneş enerjili aydınlatma seti kamp ve dış mekan için idealmiş. dokuz yüz doksan dokuz lira. P P makyaj çantası var efendim. Küçük boy sert kapaklı üç yüz yirmi beş lira. Büyük boy P P'nin valizi var efendim. üç yüz altmış derece döner tekerlekleri varmış. Sağlam ve genişmiş. Büyük boyu sekiz yüz yetmiş dokuz. Ee, orta boyu yedi yüz elli dokuz ve kabin boyu ise altı yüz seksen dokuz lira. Efendim on Temmuz Perşembe A yüz birin raflarında yerini alacak aktüel ürünler böyleydi. Videoyu bu ana kadar izleyen herkese yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Benim izlenme oranlarım gerçekten çok düştü. Lütfen destek olun. Videoma bir emoji de olsa yorum bırakırsanız, beğenirseniz çok mutlu olurum. E, takip etmeyi unutmayın lütfen. Bildirimleri açmayı unutmayın ki bu indirim haberlerinden haberdar olun. En önemlisi kendinize çok iyi bakın. Sonraki indirim videolarında görüşmek üzere. Sağ olun.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.